Arkadaşlar selamlar, ben Murat Hoca. otuz dokuz günde K P S S A G S Coğrafya konu anlatım kampımızda ikinci günümüzde yine Türkiye'nin coğrafi konumuyla devam edeceğiz. İlk dersimizde Türkiye'nin mutlak konum özelliklerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde yine mutlak konuma bağlı olarak ortaya çıkan mevsim başlangıç tarihlerine değineceğiz arkadaşlar. Derse başlamadan önce destek olmak adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hazırsanız dersimize başlayalım. Arkadaşlar mevsim başlangıç tarihleri bugünkü konumuz. Mevsim başlangıç tarihleri dediğimiz yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleri. Bu tarihler dünyada mevsim başlangıç tarihleri olarak kabul edilmiştir. Peki neden? Çünkü dünyaya güneş ışınları sadece bu dört günde dik açıyla doksan dereceyle gelir arkadaşlar. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine ekinoks denir arkadaşlar. Ekinoks denir. Ekinoks dediğimiz gece gündüz eşitliğidir arkadaşlar. Gece gündüz eşitliği olarak ifade. Tüm dünyada on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. yirmi bir Aralık ile yirmi bir Haziran tarihlerine ise solstis denir. Gün dönümü diğer anlamı arkadaşlar. Dünyada güneş yılda sadece dört kez dik açıyla geldiğini söyledik. yirmi bir Mart tarihinde güneş dünyada başlangıç paraleli olan ekvatora dik açıyla gelir arkadaşlar. sıfır derece enleminde. yirmi üç Eylül tarihinde de yine başlangıç paraleli olan ekvatora dik açıyla doksan dereceyle düşer arkadaşlar güneş. yirmi bir Haziran tarihinde güneş kuzey yarımkürede yer alan yengeç dönencesine dik açıyla gelirken yirmi bir Aralık tarihinde ise güneş bu sefer güney yarımkürede yer alan Oğlak dönencesine dik açıyla gelir arkadaşlar ve bu tarihler mevsim başlangıç tarihleri olarak kabul edilmiştir. Şimdi bunları tek tek inceleyelim Türkiye açısından. yirmi bir Mart ile başlayalım. yirmi bir Mart tarihinde dünyada ekvator yani başlangıç paraleline güneş dik açıyla geliyordu. Ülkemiz yirmi bir Mart tarihinde ilkbahar mevsimine başlıyordu değil mi? Mart, Nisan, Mayıs ayları Türkiye'de ilkbahar mevsimi olarak geçiyor. yirmi bir Mart tarihi ülkemizde ilkbahar mevsiminin başlangıç tarihidir. Ve Türkiye'de gece gündüz süresi eşittir arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Kuzeye de gitsen, güneye de gitsen, doğuya da gitsen, batıya da gitsen Türkiye'nin her yerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Hatta tüm dünyada on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Bundan dolayı da yirmi bir Mart tarihine ekinoks, gece gündüz eşitliği denilmiştir. Bu tarihte yani yirmi bir Mart tarihinde aynı boylam üzerinde yer alan noktalarda, aynı meridyen üzerinde yer alan noktalarda güneş aynı anda doğar ve aynı anda. Bakın aynı boylam üzerinde yer alan noktalarda güneş sadece yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde sabah doğuş saati ile akşam batış saati aynıdır arkadaşlar. Bunun dışında diğer günlerde güneşin doğuş ve batış saatleri birbirinden farklıdır. Bu tarihten sonra yirmi bir Mart'tan sonra Türkiye'de gündüz süreleri gece sürelerinden daha uzun olur Arkadaşlar. Bakın yirmi bir Mart'ta gece ve gündüz süresi eşit oldu. Yani on iki saat gündüz on iki saat gece eşitliği yaşandı Türkiye'de. yirmi bir Mart'tan sonra yirmi iki Mart'ta ne olacak? Gündüz süresi gece süresinden daha uzun olacak. Bu şekilde arkadaşlar yirmi bir Haziran'a kadar gündüz süreleri artarken Türkiye'de gece süreleri kısalacak arkadaşlar. yirmi üç Eylül tarihine bakalım. yirmi üç Eylül tarihi de dünyada güneş ışınları yine başlangıç paraleli olan ekvatora dik açıyla düşüyordu. Türkiye'de yirmi üç Eylül tarihi sonbahar mevsiminin başlangıcıdır arkadaşlar. Eylül, Ekim, Kasım ayları Türkiye'de sonbahar mevsimini ifade ediyor. Yine bu tarihte yirmi üç Eylül tarihinde de tüm dünyada on iki saat gündüz on iki saat gece yaşanıyor. E Türkiye'de de yine ne olacak? Gece gündüz eşitliği yaşanacak arkadaşlar. yirmi üç Eylül tarihinde Türkiye'nin her yerinde on iki saat gündüz on iki saat gece yaşanacak. Yani güneş doğduktan on iki saat sonra batacak arkadaşlar. Yine bu tarihte aynı boylam üzerinde bulunan noktalarda güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır arkadaşlar. Unutmayacağız. Sadece yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde aynı boylam yani aynı meridyen üzerinde bulunan noktalarda güneşin sabah doğuş ve akşam batış saati aynıdır. Bunun dışında kalan günlerde güneşin doğuş ve batış saatleri farklılık gösterir. Bu tarihten sonra Türkiye'de gece süreleri gündüz sürelerinden daha uzun olmaya başlar arkadaşlar. yirmi üç Eylül'de yine gece gündüz eşitliği yaşandı. on iki saat gündüz on iki saat süresi yaşandı. Gece gündüz süresi eşit oldu. yirmi üç Eylül'den sonra yani yirmi dört Eylül itibariyle ne olacak? Gece süresi uzayacak, gündüz süresi daha da kısalacak. Bu şekilde yirmi bir Aralık'a kadar gidecek. yirmi bir Aralık'ta artık en uzun gece yaşanacak. En kısa gündüz yaşanacak. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. yirmi bir Aralık'la devam edelim. yirmi bir Aralık tarihinde güneş arkadaşlar güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine dik açıyla gelir ve Türkiye'de yirmi bir Aralık tarihi kış mevsiminin başladığı tarih. Aralık, Ocak, Şubat ayları bizde kış mevsimi olarak geçiyor. yirmi bir Aralık tarihinde Türkiye'de en uzun gece süresi yaşanır arkadaşlar. En uzun geceyi yaşarız biz. Ve bunun tam tersi olarak da en kısa gündüzü yaşarız. yirmi bir Aralık tarihi Türkiye'de yaşanabilecek en uzun gece süresini ifade eder. Biz bu tarihte en uzun gecemizi yaşarız, en kısa gündüzümüzü yaşarız. Özellikle ülkemizde bu tarihte kuzeye doğru gidildikçe, Türkiye'de kuzeye doğru gidildikçe yirmi bir Aralık tarihinde gece süresi daha da uzar. En kuzeyde bulunan Sinop'ta en uzun gece yaşanır yirmi bir Aralık tarihinde. Türkiye'de güneye doğru gidildikçe ne olacak? Bu sefer biz ekvatora, Oğlak dönencesine yaklaştığımız için güneye doğru gidildikçe de gündüz süresi ne olacak? Daha da artacak arkadaşlar. Bu tarihte güneş ışınları Türkiye'ye en küçük açıyla gelir. En küçük açıyla geldiği için de zaten bizde kış mevsimi başlıyor arkadaşlar. Zaten Aralık, Ocak, Şubat aylarını düşündüğümüz zaman Türkiye'de sıcaklık ortalamasının düşük olduğu dönemi ifade ediyor. Aynı zamanda güneş ışınlarının en küçük açıyla geldiği tarih olduğu için yirmi bir Aralık tarihi Türkiye'de gölge boyunun en uzun olduğu gündür yirmi bir Aralık tarihi. Cisimlerin gölge boyu güneş ışınlarının geliş açısıyla ters orantılıydı. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları Türkiye'ye en küçük açıyla geldiği için cisimlerin gölge boyu en uzun olur arkadaşlar. Bu tarihten sonra Türkiye'de gece süreleri kısalmaya başlar, gündüz süreleri uzamaya başlar. yirmi bir Aralık tarihinde biz En uzun geceyi yaşadık, en kısa gündüzü yaşadık değil mi? yirmi bir Aralık'tan sonra yani yirmi iki Aralık itibariyle ne olacak? Gece süreleri kısalacak, gündüz süreleri uzayacak ama toplamda yine gece süresi ne oldu? Gündüzden uzun. Yani geceler her geçen gün kısalırken gündüzler her geçen gün artacak. Bu şekilde yirmi bir Mart'a kadar böyle gelecek. yirmi bir Mart'ta ne olacak? Gece gündüz eşitliği yaşanacak. yirmi bir Mart'tan sonra gündüz süreleri artarken Türkiye'de gece süreleri kısalacak. Bu şekilde gidecek. Nereye kadar? yirmi bir Haziran'a. yirmi bir Haziran'da biz en uzun gündüzü yaşayacağız. Yani yaşayabileceğimiz en uzun gündüz süresini yaşayacağız. Yaşayabileceğimiz en kısa gece süresini yaşayacağız yirmi bir Haziran'da. Geldik yirmi bir Haziran'a. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları dünyada kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesinin dik açıyla gelir ve Türkiye'de yaz mevsimi başlar arkadaşlar. Ve bu tarih Türkiye'de en uzun gündüz süresinin yaşandığı ve en kısa gece süresinin yaşandığı tarihtir. Güneş ışınları Türkiye'ye en büyük açıyla gelir ve gölge boyunda en kısa olduğu gündür yirmi bir Haziran tarihi. Türkiye'de kuzeye doğru gidildikçe yirmi bir Haziran'da ne olacak? Gündüz süreleri artar ve bundan dolayı da en uzun gündüzü yirmi bir Haziran tarihinde en kuzeyde bulunan Sinop yaşar. Bu tarihten sonra gündüz süreleri kısalacak, gece süreleri artacak arkadaşlar. Yani yirmi bir Haziran'da biz yaşayabileceğimiz en uzun gündüzü yaşadık değil mi? Bak, en zirve gündüz süresini yaşadık. En kısa da gece süresini yaşadık. yirmi bir Haziran'dan sonra yani yirmi iki Haziran'da itibariyle ne olacak? Gündüzler kısalacak yavaş yavaş, geceler yavaş yavaş uzayacak ama hala gündüzler gecelerden uzun. Bu şekilde yirmi üç Eylül'e kadar devam edecek. yirmi üç Eylül'de gece ve gündüz ne olacak? Eşit olacak Türkiye'de değil mi? yirmi üç Eylül'den sonra da gece süresi gündüz süresini geçecek arkadaşlar. Evet, ülkemizde mevsim başlangıç tarihleri ve önemli özellikler bunlar arkadaşlar. Peki Ö S Y M buradan ne soruyor hocam derseniz arkadaşlar zaten yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de Türkiye'nin her yerinde on iki saat gündüz on iki saat gece yaşanıyor. Ö S Y M'nin sorduğu yer yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta gece gündüz süresinin değişimi. Yani yirmi bir Haziran'da Türkiye'de nerede gündüz süresi daha uzun? yirmi bir Aralık'ta nerede gündüz süresi daha uzun? Bunlar üzerinde duruyor daha çok. Yani gelen sorular bunlar üzerinden geldi. Haritalı, haritasız olarak sordu bunu. Yani harita verip de beş tane yer verip hangisinde yirmi bir Haziran tarihinde gündüz süresi diğerlerinden daha uzundur dedi. Veya grafik vererek o grafikten yorumlama yaparak işte verilen yerler seçeneklerden hangisi olabilir demişti. Bundan dolayı da yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta Türkiye'de nereden nereye doğru gidildikçe gündüz süresi artar veya azalır bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi harita üzerinden buna bakalım. Şimdi yirmi bir Haziran tarihinde Türkiye'de en uzun gündüzün yaşandığını söyledik. yirmi bir Aralık'ta ise en kısa gündüz yaşanmış. Tam tersi olarak en uzun gece yaşanmış. yirmi bir Haziran tarihinde arkadaşlar ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe, yani güneyden ben kuzeye doğru gittikçe gündüz sürem artacak. yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz süresi o zaman nerede yaşanacak arkadaşlar? En kuzeyde bulunan Sinop'ta yaşanacak. En kısa gündüz nerede yaşanacak yirmi bir Haziran'da? En güneyde bulunan Hatay'da yaşanacak arkadaşlar. O zaman Türkiye'de Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe yirmi bir Haziran tarihinde gündüz süresi artacak. Tam tersi olarak yirmi bir Haziran tarihinde kuzeyden güneye doğru inildikçe de tam tersi olarak gece süresi artacak arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Peki yirmi bir Aralık tarihinde nasıl olacak? yirmi bir Aralık tarihi ülkemizde en kısa gündüz süresinin yaşandığı tarihti. En uzun da gece yaşanıyordu. yirmi bir Aralık'ta ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe gece süresi artıyordu. O zaman yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gece süresi nerede yaşanacak? En kuzeyde bulunan Sinop. En kısa gece nerede yaşanacak? En güneyde bulunan Hatay'da, değil mi? Bu gece süresi. Gündüz süresi ise yirmi bir Aralık tarihinde kuzeyden güneye doğru inildikçe gündüz süresi artacak. O zaman yirmi bir Aralık tarihinde Türkiye'de güneye doğru inildikçe gündüz süresi artacak değil mi arkadaşlar? O zaman Hatay'da yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüzü yaşamış olacak ülkemizde. Bunları soracak bize. Yani harita üzerinden beş yer verecek. Diyecek ki yirmi bir Aralık tarihinde verilenlerden hangisinde gündüz süresi diğerlerinden daha uzundur diyecek. Veya gece süresi daha uzundur diyecek. Unutmayacaksın. Gündüz süresi yirmi bir Haziran'da güneyden kuzeye doğru gidildikçe artar. yirmi bir Aralık'ta ise gündüz süresi tam tersi olarak kuzeyden güneye doğru inildikçe artar arkadaşlar. Şimdi bunları bir de şöyle Y K formülü üzerinden hatırlayalım. Şimdi ülkemizde özellikle arkadaşlar yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihleri arasında kalan aylarda unutmayacağız. Ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi artar. Yani yirmi bir Mart'tan sonra işte yirmi iki Mart'ta başlar değil mi? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül bu aylarda ülkemizde yaz aylarında kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi artar. Bakın önceki yıllarda bu tarz soru geldi. Denildi ki işte örnek veriyorum bir tarih vermiş, işte on altı Ağustos tarihinde işte Türkiye'ye gelen bir turist grubu işte gündüz süresinin geldiği yere göre daha uzun olduğunu görmüştür. İşte bu turist kafilesi nereye gitmiştir tarzında. Sana diyor ki Ağustos ayı diyor, Nisan ayı diyor. Yani şimdi bu Ağustos, Nisan'da nereden nereye doğru artıyordu ya da azalıyordu diyebiliriz. Bak unutmayacaksın. yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihleri arasında kuzeye doğru gidildikçe, tamam mı? Gündüz süresi artacak. Burada Y harfi aklımıza gelsin. Y harfi yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihleri arasında yaz mevsimi var değil mi? Yani Haziran, Temmuz, Ağustos var. Yaz mevsimi var. Buradan aklımıza gelsin. Yani Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gidildikçe arkadaşlar ne olacak? Gündüz süresi artacak. yirmi üç Eylül'den yirmi bir Mart'a kadar olan sürede Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında ise arkadaşlar ülkemizde en güneyde bulunan noktalarda gündüz süresi daha uzun olacak. Yani kışın güneye doğru inildikçe gündüz sürem artacak. Bakın kışın da özellikle ne yaptım? Kuzeyden güneye doğru aşağıya doğru indikçe gündüz sürem artacak. Burada dikkat edeceğimiz nokta yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihleri arası. yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihleri arasında Haziran, Temmuz, Ağustos ayları var. Yaz ayları var değil mi? E yazın bak güneyden kuzeye doğru gittikçe ne oluyor? Gündüz sürem artacak. Tamam mı? Kuzeye doğru gidildikçe. E yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart arasına geldik. E bu tarihte de Aralık, Ocak, Şubat ayları var. Yani kış mevsimi var değil mi?
E kışın da ne olacak? Ben güneye doğru indikçe, değil mi? Güneye doğru indikçe gündüz sürem artacak. O zaman arkadaşlar kışın güneye doğru inildikçe, yazın da kuzeye doğru gidildikçe Türkiye'de gündüz süresi artacak arkadaşlar. Şimdi buradaki tablodan da yorumlayalım. yirmi bir Mart tarihinde Türkiye'nin her yerinde gece gündüz eşitliği yaşanıyordu. Yani on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanıyordu arkadaşlar. yirmi üç Eylül'de de yine on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanıyor. Değil mi? Ekinoks deniliyor buna. yirmi bir Haziran tarihinde Türkiye'de en uzun gündüz, yirmi bir Aralık'ta ise ne oluyor arkadaşlar? En uzun gece yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihleri arasında Türkiye'de gündüz süreleri, gündüz süreleri gece sürelerinden nedir? Toplamda daha uzundur. Bunu unutmayacağız. yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart tarihleri arasında ise gece süresi gündüzlerden daha uzundur. yirmi bir Aralık'tan sonra ne olacak? Gündüz süreleri uzamaya başlayacak. Geceler kısalmaya başlayacak. yirmi bir Haziran'dan sonra da geceler uzayacak, gündüzler kısalacak. yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül arasında ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe arkadaşlar, tamam, güneyden kuzeye doğru gidildikçe ne olacak? Gündüz süreleri artacak. yirmi üç Eylül'den yirmi bir Mart'a kadar olan sürede ise ülkemizde kuzeyden güneye doğru gidildikçe gündüz süresi artacak arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda Türkiye'de boylam etkisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.